Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlere debriyajın hidroliğin havası nasıl alınır, hidrolik nasıl değişir, onun hakkında bilgi vereceğim. Şu an telefon çok fazla o araya girmiyor. Bakın gördüğünüz gibi debriyajın merkezi orası. Bir tane şöyle şeffaf hortum alıyorsunuz akvaryumcudan. Biz biraz denedik. E, içinden çıkan pis hidroliği görüyorsunuz. Bunun yöntemi nasıl? O gösterdiğim ufak başlık tarafına bu hortumu takıyorsunuz. Onun e, gevşiyor o vida şeklinde. Gevşettikten sonra arkasında bir sibop var. Açılıyor. Tam açmayacaksınız. Biraz gevşetin. Yumuşasın yeter. O yumuşadıktan sonra e, hidrolik sızdırmayacak hortumu takacaksınız. E, şu şekilde bir kap oluşturacaksınız. Kaba hortum girecek. Bu şekilde yanında da bir tane delik olacak. Bunu yaptıktan sonra içine de bir, bir miktar yeni aldığınız hidrolikten koyacaksınız. Bu hortum tam hidroliğin içine batmış olacak. Ki bastığınızda debriyaja e, hava yerine hidrolik çeksin. Ondan sonraki durum e, pedala geçeceğiz. Arabanın pedalına. Pedalına geçtikten sonra görüyorsunuz pedalım ne kadar geride kalıyor. Böyle yapacağız. Yerine alacağız bunu. E, buradan yine hidroliğini fullleyeceğiz. Görüyorsunuz ağzına kadar dolu. E, enişte pedala basabilir misin? Hem e, hidroliğin içini bakın nasıl çektiğini size göstereceğim. Bakın nasıl çekiyor. İkincisi buradan gelen e, havayı şeyi görün. Yeni hidroliği görün. Bakın aradaki havaları görüyorsunuz. Bu da bunun içine gidiyor. Gerçekten sistemde çok berbat bir hidrolik varmış. Ve bu hidrolik debriyaja bastığında benim viteslerimin geçişlerini zorlaştırıyormuş. Ben de böyle bir teknik geliştirdim. Tabi internetten araştırdım. Bir iki tane arkadaş var. Onlar sağ olsun yardımcı oldular.
Yukarıda kaldı.
Şu an pedal mesela ilk hidroliği koyduğumda bu kaba doldurduktan sonra pedal sertleşiyor biraz. Ondan sonra hidroliği çekip bu hortuma kadar atana kadar, e, bitene kadar, yani içindeki hidrolik bitene kadar e, buraya geliyor ve buraya geldiğinde de pedal artık aşağıda kalıyor ve düşüyor. Bunu e, tamamen e, yeni aldığınız hidrolik rengi sarı. Şunu açar mısın? Bakın arkadaşlar, e, asıl rengi bu. Sapsarı. Görüyorsunuz, bildiğiniz bal rengi, açık bal rengi. Buradaki çıkan hidroliğin rengine bakın. E, buradaki hidrolik rengi gelene kadar, bu sarı renk gelene kadar bu işlemi devam ettiriyorsunuz. Ve ondan sonra bu hortumu çıkarmadan Ee, buraya taktığımız hortumu da sökmeden buradaki tapayı sıkıştırıyorsunuz ve pedala falan basmıyorsunuz. Pedalı sıkıştırdıktan sonra debriyajınız boş olabilir. Debriyajı pompalayın. Debriyaj şişecektir. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. İyi günler. Selamünaleyküm.